Perde Arkası kanalından herkese iyi günler. Bu videoda dün gece ekranda gördüğünüz Tavşantepe köyünü çok net gören bir dakikalık bir videodan bahsettim. Bu videonun ne anlama geldiğini anlatmaya çalıştım ama basa basa söyledim. Pek bildiğim, detayını bildiğim bir konu değildi. Sadece kaba taslak <clears throat> olay gününü, olay anını bununla biraz daha anlaşılabilir nitelikte izah edilebilecek bir çalışmaydı. Biliyorsunuz Daran 2'nin kamera görüntüleri <clears throat> hiçbir şey anlatmıyor. Sadece karartılardan ibaret. Bunun üzerine çok çalışma yapılmıştı. Hatta mahkeme UKB'ye vermişti. UKB'den de bir şey çıkmamıştı açıkçası. Evet, hiçbir şey yok. Bir narin çıktığını söyledikleri bir nokta var. Bir anlık gözüküp kaybolan bir noktadan bahsediliyor. Onun dışında bir şey yoktu. Şimdi fotoğrafı da getireyim ben. Bir de bunu getireyim. Daran 2 nerede? Köy nerede? Konumları nasıl? Google Earth'ten aldığım haritayla izah edeyim. Alt tarafta Tavşantepe köyünü görüyorsunuz. Arif Gür'ün evinin olduğu bölge gibi görün. Ağır bölgesi, Salim'in evi vesaire gördüğünüz gibi yaklaşık olarak Dara'nın yeri de orada. Birbirlerinin görüş açısı bu şekilde hemen hemen. Herkes anlasın diye bunları koyuyorum. Tekrar gelelim. Bu çalışmanın ne ifade ettiğini, ne yapmaya çalıştıklarını, yapmaya çalışan arkadaşın kendi ifadeleriyle söyleyelim. Çünkü ben dediğim gibi çok vakıf değilim olaya. Ne olduğunu pek bilmiyordum. Tahmin söyledim. Kendisi şöyle açıklıyor. Mehmetoğullarından birisi jandarma üstüne gidip orada bir cep telefonuyla video çekmiş. Açı olarak çok yakın. Bir 5 metre alçak ama mesafe aynı diyor. Yani Dara'ya gitmiş. Dara'dan hemen hemen aynı açıdan, Dara'nın gördüğü açıdan bu bir dakikalık cep telefonu videoyu çekmiş.
Bu videodan bir panoramik fotoğraf oluşturdum. Bu panoramik fotoğrafı da Daran videosunun altına koyup Daran kamerasını oynattım. Böylece hareket eden tüm nesne veya insanların konumları ortaya çıktı. Örneğin meğerse kadın balkondaymış. Biz onu başka yerde zannediyorduk. Olay anındaki görünenleri söylüyor burada. Anlayacağın üzere balkonda bir kadın varmış ama başka yerdeymiş zannediyorduk. Devam ediyor. Çok kalabalık falan deniyordu. Büyük bir kalabalık var olay anında. Hatta eli silahlı çıplak adamları da gördüklerini söyleyenler vardı. Bu doğru değilmiş diyor. Ben paylaştığım bu bir dakikalık bölümü Onur'un, avukat Onur Akdağ, Salim Güran'ın avukatı yanılmıyorsam, Nevzat Narin'i alıp kaldırıp yere vuruyor dediği zamanları birebir koydum diyor. Yani Daran'ın 15-11 Narin çıktıktan sonra tepeye çıkana kadar olan anını bununla örtüştürüyor. Yerler net görülsün diye. Bilmem anlatabiliyor muyum? İki tane şeyi üst üste konduruyor. Dara ile bu videoyu üst üste konduruyor. Bu çalışmada olayın nerede olduğu, Narin'in tam noktasal olarak nerede olduğu çok daha net görülsün diye. Çalışma bu arkadaşlar. Videodan anlıyoruz ki Narin geçerken Nevzatların evin yanı önü 3-5 insan var. Nevzatların orada 3-5 insan var diyor. Yani Nevzat'ın kaçırması imkansız. Biliyorsunuz bunu hep üstünde duruyorduk zaten. Maşallah Güran'ın kızlarıyla Narin geliyor. 5 kişi. 4'ü kuzenleri eve doğru gidiyor. Gidene kadar el salladıklarını söylüyorlar. Tepeye de çıktığını, gözden kaybolduğunu söylüyorlar. Yani tepeye çıktıktan herkes emin. Furkan Emlak da söylüyor. İşte başka diğer okulun önünde oynayan çocuklar da söylüyorlar. Bu netti zaten ama Güranlar tarafından özellikle Onur Akdağ bu işte bir çaba sarf ediyor tersini ispatlamaya ama maalesef işte onu anlatıyor. Ayrıca kendilerinin yayınladığı videoda da sahtekarlık yaptıkları ortaya çıkıyor. Bir sahtekarlık, yani bir art niyet olduğunu söylüyor ve bu yüzden de saldırıyorlar diyor. Yani amaçları Çarpıtmak, bunun üzerinden Nevzat'ın aldığını ispatlamak, bir şekilde görüntüleri çarpıtıyorlar diyor. Kendisinin yaptığı çalışmayı yakında göreceğiz inşallah. Burada kendi ifadesi Narin yukarı çıktı. Nevzat'ın almasının oradan eve götürmesinin imkansız olduğu vesaire vesaire. Burada yapılan işlem bu arkadaşlar. Daran 2'de bildiğiniz kamera görüntülerinde hiçbir şey yok. Karartılar, piksel oynamaları, ışık patlamaları vesaire vesaire. Bunlara herkes bir anlam yükledi. Biz karşı çıkıyorduk. Bize çok kızıyorlardı, saldırıyorlardı. Hala kimseye ben haklı çıktım falan gibi herhangi bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Herkesin yaptığı işe saygı duyarım ben her zaman. Art niyetli olursa işte burada da arkadaşımız dediği gibi art niyetli deriz ama orada bir art niyet ben sezmiyorum. Ben diyordum bunlardan yaptığınız bu çalışmalardan bir şey çıkmaz. Siz çıktığını söyleseniz de delil olmaz diyordum. Onların çoğunun göz yanılması olduğunu, ışık patlaması, piksel oynaması vesaire olduğunu ben emindim neredeyse ama dediğim gibi bilmediğim için ama gözle görebiliyordum yani. Narin bir saniye bir şey gözüküyor, bir siyah nokta, saniyenin bile değil belki kaybolup gidiyor. Kız yürümüyor mu yukarı doğru? Bir yerde tekrar durmuyor mu? Nereye gidiyor? Bir sürü hareket görüyorlardı. Hatta o kadar çok kalabalık görüyorlardı ki eli silahlı insanlar havaya ateş açtıkları, ellerinde silahlar, işte uzun namlulu silahlar, üstleri çıplak olduğu, çıplak gezdikleri falan söyleniyordu. Bunlara inanmıyorduk tabii ki. Ben söylüyordum açıkça. Ya şimdi ne yapayım yani şimdi? Önce kendimi sonra sizi mi kandırayım? Ben inanmadığımı söylüyordum ilk günden beri. Bu çalışmada bunların çok daha net anlaşılacağını ifade ediyorlar. Arkadaş kendisi anlatmış nasıl bir şey çalışma olduğunu. Ben de buraya koymak istedim. Çünkü akşam anlatamamıştım. Dedim bir göstereyim, bir izah edeyim. Dediğim gibi videoyu durdurup telefonla bakanlar da yazıyı büyütüp yan çevirip telefonu okuyabilirler yazıyı. Ne anlatmaya çalıştığını, ne yapmaya çalıştığını, neyin peşinde olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Daran 2 bölgesinden kamera açısından hemen hemen bir video çekmişler bir dakikalık cep telefonuyla.
O saatleri işte gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. O saatteki Daran kamerası görüntüsüyle üst üste çakıştırıp o hareketlerin nerede olduğunu net olarak görmek açısından bunu yapmışlar. Çok iyi bir çalışma olacağını düşünüyorlar. Ben de inşallah diyorum. Bakalım bu konu nereye evrilecek? Sonuçta ne çıkacak göreceğiz. Dün akşam buna değindiğimiz için, tam açıklayamadığımız için gece gelen bilgilerle aldığım bilgileri işte ben de bir çalışma yaptım böyle, işte altına yazı ekledim falan ki herkes bilsin ne gösteriyoruz, tam olarak nedir. Anlattığım şeye ben de vakıf olmayınca tabii biraz açıkta kaldım. Tahmin edebiliyordum ama tam edememişim. Ben yapay zeka ile yapılıyor zaten. Yok, bu bir videoymuş. Bunu Mehmetoğulları çekmiş. İşte onu da anlattım. Dolayısıyla herkes bilsin istedim ne olup ne bittiğini. Konuştuğumuz şeyi hepimiz bilelim. Dün gece bildiğiniz gibi de önemli bilgiler verdik. Furkan Emlak'ın kim olduğunu netleştirdik. Adını, soyadını, kimlerle akraba olduklarını birleştirdik, anlattık. Ona da kısaca değineyim.
21 Ağustos günü Narin'in kaybolduğundan nasıl haberdar oldunuz?
O tarihte köyde misafir idik. Akrabalarımız var o köyde. Amcalarımız çocukları. Biz misafir olduğumuz evde akşam 7.30-8 gibi yemek başındayken kapı çalındı. Eve geldi. Dedik ki benim abimin çocuğu eve gitmemiş. Onun kardeşi gelmiş sormuş. Gitti tekrar bayan. Geri gelince dedi ki bu da yengem yükseldi dedi. Narin eve gitmemiş dedi. Sormuş bize Narin bu tarafa gelmedi mi ve onu
Akşamki videoyu seyredip ne anlattığını da duyabilirsiniz. Bunu gerçi daha önce de çok yayınladım bu alıntıladığım videoyu. Buradaki konu nedir? Burada da olayı çok detaylı anlatan, artı bu konuda paylaşım yapan, aynı gün yani kaybolduğu gün akşamı paylaşım yapıp saat 4'ten beri kayıp diyen ilk insan. Belki onun sayesinde o istemeden bilse Güranlar belki de yaptırmayacak bu işi, bu eylemi. İstemeden olayı bütün ülkenin, hatta dünyanın birçok bölgesinde konuşulan bir konu haline gelmesini sağlayan kişi Furkan Emlak. Attığı paylaşım, yaptığı paylaşım kızın yani Narin'in saat 16'dan 4'ten sonra kayıp olduğunu söylemesiyle herkesin bilgisi oluyor. Bu kayıp ilanıyla bilgimiz oluyor ve olay ondan sonra gelişiyor. Olay hakkında da çok bilgi, detaylı bilgi anlatıyor. O günü bu Koçero Kadran denilen Azize Kaya'nın evinde yemek yiyen kişi olayı detaylı anlatıyor. Anne Yüksel'in geldiğini, işte ne söylediğini anlatıyor. Videoda da görüyorsunuz. Akşam bunu konuştuk. Önemliydi. Akrabalık derecesinde yine öğrendik. Daha net bilgiler geldi. Kim olduğunu, kimlerden olduğunu daha detaylı altına yazıyla da koydum. Bir sonraki canlı yayınlarımda da bundan bahsedeceğiz. Onların beyanlarına göre Koçero Kadran ailesiyle 17 gibi Diyarbakır'dan birlikte geliyor. Köye yemeğe davete geliyor. Davet edilmişler. Köye geliyorlar. Azize Kaya Süveyla'nın kızı, yani Salim'in üvey kız kardeşi, dolayısıyla Arif'in de öyle. Mehmet Şevket Kaya ise Maşallah'ın erkek kardeşi. Maşallah'ın evinde diyordum ben ama öyle değilmiş. Maşallah'la telefon görüşmelerini koydum burada. Çok sık konuşuyorlar dedim. Dedim onların evinde herhalde ama ben oradan bir çıkarımda bulunmuştum. Değilmiş. Maşallah Güran'ın da erkek kardeşiymiş. Bakın arkadaşlar, çok detaylı bilgi veriyoruz. Bu kadar detaylı bilgi kimse vermiyor. Kaçora Kadran'ın ismini bile bilmiyordu birçok insan. Konuya bile girmiyorlardı. Bilgileri yoktu çünkü. Azize Kaya mezarlıkta ağıt yakıp, onu da bir getirelim istersen. Evet, bunu da dinlemiş olalım. Azize Kaya bu bayan ağıt yakıyor. İşte neden ağıt yaktığı, kim olduğunu
21 Ağustos günü Narin'in kaybolduğundan nasıl haberdar oldunuz?
görün diye.
O tarihte köyde misafir idik. Akrabalarımız var o köyde. Amcazadımız çocukları. Biz misafir olduğumuz evde akşam 7.30
Bunu da durduralım. Gerek yok. Çok sık dinledik zaten. Evet, Azize Kaya kimdir? Koçere Kadran kimdir? Akrabalık dereceleri nedir? Neden bu insanlar önemli? Onu da videolarımda biliyordunuz ama kimin kim olduğunu, kim kimin evli, kim kimin akrabası, akrabalık derecesi vesaire vesaire bilmiyorduk. Hatta bu mezarlıkta ağıt yakan Azize Kaya olduğunu söylüyorduk ama emin değildik. Aksi bilgiler vardı.
Teyzesi diyen bile çıktı. Hayır ya, ne halası ne teyzesi, hiçbirisi diyen de çıktı. E şıkkı dediler. Hiçbir diyen de oldu. İşte dediğim gibi ilmek ilmek derler ya, öyle geldik. Sonunda ispatını da yaptık. Nasıl yaptık? Dün akşam hatırlayınız. Koçero Kadra'nın nerede yemek yediğini mahkeme tutanaklarından koymuştum, göstermiştim. Dün akşamki videoyu seyredebilirsiniz. Dolayısıyla akrabalık derecesi bu arkadaşlar. Azize Kaya Süveyla'nın kızı. Süveyla Arif Güran'la Salim'in üvey annesi. Mehmet Şevkat Kaya ise Maşallah'ın erkek kardeşi. İşte burada okuyabilirsiniz. Dolayısıyla bunu da bir değineyim. Sonraki canlı yayınlarında bunları daha detaylı konuşuruz zaten. Önemli bilgilerdi bunlar. Dün akşam vermiştim hepsini. Hem Dara'yı hem buradan Furkan Emlak'ı akrabalık derecesini soruyorlardı. Çok ben de net bilmiyordum. Bu şekilde onu da ifade etmiş olayım bu kısa videoda. Şimdilik bu kadar diyorum. Görüşmek dileğiyle diyorum. Yayını beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Videoların altına yorum da yapın arkadaşlar. Etkileşimde kalalım. Hepinize sonsuz teşekkürler. Görüşmek dileğiyle tekrar hoşça kalın.